Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün evde herkes uyudu. Ben ışığımı kurdum, hatta onun bir videosunu attım şu anda. Siz bu videoyu izliyor, izliyorken o da yayında olacak. Bu videoyu izlemeden önce o videoya geçin bence. Onu izleyin, sonra tekrar bu videoyu dönün. Öyle derim. Hani ben şimdi yatağımdayım, herkes uyuyor. Yatağımda bir yorganı falan açayım bir. Burada gece lambam var. Üçlü uzatmayı getirdim. Şarjım şu anlık var. Ama eğer biterse falan diye de şarj aletini getirdim. Bu videonun belki part ikisini yaparım, belki yapmam, bilmiyorum. Şimdi yatağımızı açalım. Bir sohbet edeceğiz. Bu video boş. Kendimi tanıtabilirim. Kaç yaşındayım bilmem ne. Belki on part iki yaparsam. Dayanabilirsem o zamana kadar. Çünkü sabah çok erken uyandım. E, beşte mi ne uyandım. Bu yüzden hani erken uyuyabilirim. Hani şimdiden söyleyeyim. Oha, ışık pembe oldu yalnız. Pembe tarafı açınca yorganın. Şimdi bu videoyu kapatmadan yani izlemenizi istiyorum. Bu yüzden part ikisini yapabilirim. Mesela yatağımı düzenlerken bile videoyu kapatmayacağım. Bu yüzden part ikiyi yapabilirim. Evet, şimdi evet. Gerçekten şu an beni ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Şu an daha net sanırım. Olsa. Heh. Yastığımı koydum, diğerlerini koyacağım. Yanımda yani üç tane, dört tane yastığa sarılıyorum. Yatarken yastıkları sarılmayı çok seviyorum. Bu üçüncüsü, dördüncüsü de orada. Evet. Evet. Dışarıda çok pis köpek havlıyor ve ben çok korkuyorum. Bizim bulunduğumuz taraf, hem bu taraf bir de şey olduğu için, çok ıssız bir yer olduğu için ve çok köpeklerin bir yer olduğu bir yer olduğu için çok şey, şu an beni net görüyorsunuz diye düşünüyorum. Işığın üstünü şöyle biraz kapattım. Evdekiler rahatsız olmasın diye. Yani siz beni görüyorsunuz. İyi bence şu an kamera böyle tamamdır.
Şimdi kendimden biraz bahsedeyim. Adım Damla, soyadım Ünsal. <clears throat> Yaşım on iki. Doğum günüm on beş Aralık Çarşamba. Ee, doğum günü hediyelerim videosunu çekmiştim ama sadece bir kişiden mi iki kişiden mi ne gelen hediye videosunu çekmiştim. Ee, böyle. Başka en sevdiğim yemek. Benim değişiyor yani. Size şimdi bir şey söylesem net değil yani. Asla. <clears throat> Aşağı insem ranzadan kardeşime baksam ama o taraf biraz karanlık olabilir. Siz de gelin benimle, kapatmayacağım videoyu dediğim gibi. Siz de gelin ama karanlık olursa beni göremezsiniz. Zaten sonra tekrar buraya döneceğim için görürsünüz. Kusura bakmayın. O anlık. Köpekler hala havlıyor cidden. Ben gerçekten korkuyorum. Bu yüzden annemlerin odasına gidiyorum. Ama kardeşime bakmaya, çünkü kardeşim alt ranzada mı yatıyor onu da bilmiyorum. Alt ranzada yatıyorsa daha sessiz konuşmam lazım ve ışığı ona göre ayarlamam lazım. Altta mısın? Yok, altta yatmıyormuş. Annem nerede yatıyor? Şu an bile karanlık oldu o taraf. Karanlık. Annemlerle yatıyor ama daha uyumamış. Arkadaşlar yanlışlıkla kapatma tuşuna elim değmiş. Özür dilerim. Ben yukarı çıkıyordum. Ben de dedim ki şurada bekleyin, bir kapattım dedim, elim değmiş. Hatta konuştum bile yani. Neyse özür dilerim. Baktım ki yani o, o sıraları çektim de. Oha. Çok güzel görünüyor. Ay benim gecesinin. Gerçekten çok pis havlıyorlar. Hala. Korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Cidden korkuyorum. Öyle bir korkuyorum ki şu an.
Of. Video altı dakika <laughs> oldu. Sıkıldım. Yapabileceğim bir şey yok ya videodayken. Hani video olmasa kitap okurum. Yani kendime yapacak bir şey bulurum ama yani video varken kitap okuyamam. Çünkü video kalır, ben dalırım yani. Kitap okumaya dalınca çok fazla okuyorum. Video kendi kendine otuz dakikaya falan gider. Yayınlamak istemem. <laughs> O kadar uzun video yayınlamak istemem. Şu an kanalımda yirmi dakikalık video var mı bilmiyorum. Ama on beş falan net vardır, on altı. Uzun zamandır kargo videosu gelmiyor. Uzun zamandır söylediğim kargolar çok geç yani elime ulaştı. Ve ulaştığım zaman da kuzenlerimle falandım. Bu yüzden şey yapamadım. <laughs> Ben aşağı ineyim. Nereye ineceğimi de bilmiyorum. İnmek istiyorum. Ben yatağımdayken çok kez transa aşağı inerim, yukarı çıkarım uykum olmadığı zaman. Asla video çekmek genelde aklıma gelmez. Bugün aklıma bir esti. Ee, Pati Dostlar sanırım kanalın adı. İşte e, hani onun yorumunu okurken cevap yazarken şey yaptım, aklıma video çekmek geldi. Kardeşim uyumamış. Hala uyumamış. Normalde iki dakikaya uykuya dalan bir insan. Bu arada Pati Dostlar için, ay yani Pati Dostlar için yani arkadaşıma teşekkür ederim. Hani bir de tekrardan her videomda söylüyorum. Sana da yorum olarak yazdım. Zaten köpeğin cinsinde ya eğer bana yazarsan çok mutlu olurum. Çünkü ben de köpek almak istiyorum. Merve yat artık. Geliyorum. Arkadaşlarım da salonda yatacaklar. Kız asla sesini duyurmuyor. Yüzünü bile göstermiyor.
Video dokuz dakika. Gerçekten. Ne yapacağım bilmiyorum artık videoda. Ay bir kere için arkadaşımla şey yapmıştık sabahlamaca. Ama atmadım onu. Görüntülü konuşurken. Köpeğin sesi gerçekten çok geliyor. Size geliyor mu? Bok gibi çıkıyorum fotoğraflarda. On dakika oldu. on beş dakikada kapatacağım. Part iki yaparsam yaparım ama video çekmek böyle hoşuma gitti. Uzun zamandır video atmadığım için şimdi o konuya gireyim. Uzun zamandır hem okul vardı, şimdi on beş tatile girdik, en azından video atmak için daha iyi bir süreç hani. <laughs> Alık beynim. Şey, işte dediğim gibi okul vardı. Okuldan dönünce yani bu kanalımda çektim mi ben? Okul dönüş videosu, okula gitme falan. Ay. Burada şu an kırk dört takip, takipçi miyiz ne YouTube'da? Hani elli takipçi olalım mı? elli değilsek elli olalım. Çünkü en son bakmadım. Eğer elli değilsek de altmış olalım. Yani video takipçi sayıma bile bakacak sürem kalmıyor. O derece yani. Arkadaşlar biz de yüz takipçi olalım. Yani yüz bile benim için bir başarı. Cidden. Yani şimdi bana diyeceksiniz yüz yani millet kaç kaç abone. Hani sen yüze mi bir şey diyorsun? Ama hani onlar Ne, onlar ünlü olanlar, ünlü olmayanlara da hani şöyle, ben hani yirmi, elli, yirmi, elli takipçiyle bile hani mutlu olan bir insanım. Benim için bu bir başarı. Çünkü ben bu kanalı açtığımdan beri gene de hiç yani az olsa da, yani size göre nasıl bilmiyorum. Ama hani çabam var. Mesela ben video çekmeden önce kırk kere ışığı açıyorum, kapatıyorum, ışığı ayarlıyorum, perdeyle bir şeyler yapıyorum. Bir yandan yandan ışıklandırma veriyorum. Hani sadece sandığınız gibi normal düz şeyle çekilmiyor hani. Onların arkasında gerçekten çok fazla emek var. Siz hani bu ta- arka tarafı görmüyorsunuz. Ama bilmiyorum yani yüz abone bile benim için başarı yani. Teşekkürler. <laughs> Hani şimdiden kaç takipçiysek bile teşekkürler yani. Hani dediğim gibi ben az takipçiyle bile mutlu olan bir insanım. Hani e, şöyle bazı şeyler var. Hani YouTube kanalında bazı kişiler hani ben böyle açıklama yaptım diye ha tamam az takipçiyle mutluysam ben çıkıyorum diyenler var. Öyle yapanlara bir şey diyemeyeceğim artık. Yani canınız sağ olsun ama şöyle bir şey var. Ben bu açıklamayı yaptım diye kalkıp da yani ben beni takipten çıkman gerekmiyor. Ee, ben bu kanalı hani sizlerle beraber eğlenebilmek için açtım. Ben bu kanalı başka bir şey için açmadım. Yani bu yüzden biraz herkesin kararlarına da bence saygı duymak lazım. Şimdi sen o kötü yorum kanala yazıyorsun ama insanı hem içten kırıyorsun. O insan video çekerek güçlü durmaya çalışıyor ama hani öyle bir yorum yazacaksan çıkabilirsin direkt yani. Yani ben bu farklı kanallar diyorum. Neyse on beş dakika oldu. Saçım dolaştı. on beş dakika oldu. Ben part iki yapacağım. Tamam. Görüşürüz.